Daha fazla sağlık ile ilgili haberlerimizi takip etmek için saglikliyasatv.com adresimizi ziyaret edebilirsiniz.
Öksürük, vücudumuzun yabancı maddelere karşı verdiği bir tepkidir. Öksürük, vücudun balgam veya yabancı maddeleri vücudumuzdan uzaklaştırmak adına verdiği, akciğerlerdeki havanın hızlı bir şekilde atılmasını sağlayan bir reflekstir. Bu refleks sayesinde vücudumuz kendisini zararlı maddelerden korur. Tozlar, alerjen maddeler, kirlilik ve duman akciğerlere büyük oranda zarar verir. Bu maddelerden herhangi biri vücuda girdiğinde üst ve alt solunum yollarına zarar vermeye başlar. Vücut bu zararlı maddeleri fark ettiği andan itibaren beyne sinyaller göndermeye başlar. Beynin gönderdiği sinyaller merkezi sinir sistemine ulaştırılır. Merkezi sinir sistemi, bu maddeleri fark ettikten sonra beyin, akciğer ve karın kaslarına bu maddelerin vücuttan uzaklaştırılması gerektiği emrini verir. Bu emirden sonra vücut, yabancı maddeleri uzaklaştırmak adına öksürük refleksini gösterir. Öksürük, insan vücudunun gösterdiği son derece normal bir tepkidir. Bu tepki sayesinde öksürük yolu ile zararlı maddeler vücuttan uzaklaştırılmış olur. Öksürük herhangi bir nedenden ötürü meydana gelebilir. Öksürük eğer 3 haftadan fazla bir süredir devam ediyorsa bu durum başka hastalıkların habercisi olarak kabul edilir. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Öksürük, vücudun kendisini korumak için verdiği bir reflekstir. Bu refleks sayesinde vücuda zararlı olan maddeler vücuttan uzaklaştırılır. Uzun süre devam eden ve kronik bir hale gelen öksürük şikayetinin tedavisinde elbette ilk olarak doktora başvurulmalıdır. Öksürük eğer hafif bir gripten dolayı veya alerji nedeniyle yaşanıyorsa çözüm alternatif tıpta da aranabilir. Öksürük şikayeti önemli bir hastalık dolayısıyla yaşanıyorsa doktor tedavisinin yanında tamamlayıcı tıbba başvurmanın hiçbir sakıncası bulunmamaktadır. Öksürüğe iyi gelen bitkiler eğer doğru bir biçimde kullanılırsa kişi öksürük şikayetinden kolayca kurtulabilir. Eski çağlardan beri sıklıkla kullanılan ayva yaprağı bitkisi, soğuk algınlığı ve öksürük tedavilerinde kullanılır. Arzuya göre taze veya kuru olarak kullanılabilen bu bitki çay haline getirildikten sonra tüketilmelidir. Boğaz yolu enfeksiyonları ve kronik öksürük şikayetine karşı iyi geldiği bilinen ayva yaprağı çayını, gün içerisinde 2 veya 3 bardağı aşmamak ve şeker ilave etmemek kaydıyla tüketilebilir.
Bitki çayı sevmeyen kişilerin bile evinde bulunan ıhlamur çayı, öksürük şikayetinin azaltılmasına yardımcı olur. Ihlamur çayı başta kronik öksürük olmak üzere birçok akciğer rahatsızlığının tedavisinde gönül rahatlığıyla kullanılabilir. Ihlamur tahriş önleyici, ağrı azaltıcı ve iltihap giderici özellikleri ile kış aylarında en çok tercih edilen doğal içecekler arasında. Günde en az 2 bardak ıhlamur çayı içerek öksürük şikayetlerinizi de azaltabilirsiniz. Genellikle toz halinde satılan zencefil, öksürük tedavisinde olmazsa olmaz bir bitkidir. İçilen bitki çaylarının içerisine bir ölçek konulan zencefil, boğazın yumuşamasını sağlar. Öksürük tedavisi için kuru olarak kullanılan zencefil taze haliyle de kullanılabilir. Ayrıca soğuk algınlığı ve nezle gibi hastalıklarla ortaya çıkan öksürükler için zencefil çayı birebir. Bir parça zencefili sıcak su içerisine atıp 10 dakika demlenmesini bekleyin ve çayınızı günde 2 ila 3 bardak tüketmeye çalışın. Zencefil çayının içine tarçın da ilave ederek çayınızı daha lezzetli hale getirebilirsiniz. Ülkemizde genel olarak şeker hastalığı tedavisinde tamamlayıcı alternatif olarak kullanılan hibisküs bitkisinin kökeni ilk olarak Afrika ülkelerinde rastlanır. Bu bitki, Afrika bölgesinde vücut sıcaklığını azaltması, kalp hastalığını tedavi edilmesi ve boğaz ağrısını yatıştırması nedenleriyle kullanılmaya başlanmıştı. Orta Doğu ülkelerinde ise yüksek kan basıncı ve yüksek kolesterol gibi rahatsızlıkların tedavisinde hibisküs bitkisinden yardım alınmıştır. Ülkemizde ise genellikle kış çayı olarak tüketilen ve pek çok rahatsızlığın tedavisine yardımcı olan hibisküs çayı, pek çok evde rastlanabilen lezzetli ve şifalı bir içecektir. Özellikle öksürük şikayetinin azalmasını sağladığı için sıklıkla tercih edilen bir çaydır. Bu çay yüksek C vitamini içermektedir, soğuk algınlığına bağlı öksürük tedavisinde bu nedenle tercih edilmektedir. Lavantagiller familyasından gelen karabaş otu öksürük tedavisinde kullanılabilir. Lavanta familyasından gelen karabaş otu boğazdaki rahatsızlık hissinin yerini ferah bir tat ile değiştirir. Polen alerjisi olan kişilerin doktorlarına sormadan kullanmaması gereken bu bitki sigarayı bırakmaya da yardımcı olmaktadır. Birçok hastalığı tedavisinde kullanılan bitkiler arasında yer alan ekinezya çayının soğuk algınlıklarına karşı bağışıklık sistemini güçlendirdiği bilinmektedir. Bu nedenle soğuk algınlığına bağlı öksürük şikayetinde ekinezya çayı kullanılmaktadır. Ekinezya çayı, boğaz ve akciğer iltihabının yol açabileceği hastalıkları da önceden engellemektedir. Ekinezya çayını tüketilirken içerisine bir miktar zencefil ve balın eklenmesi öksürük şikayetinin daha da azalmasına katkı sağlayacaktır.
Öksürük tedavisinde sıkça tercih edilen nane çayını bir dilim limon ekleyerek ve bir çay kaşığı bal ile lezzetlendirip içebilirsiniz. Nane çayı soğuk algınlığı belirtilerini önemli ölçüde azaltıcı bir etkiye sahip. Öksürüğü kesen şeyler arasında elbette ki en çok tercih edilen yol bitki çaylarıdır. Bitki çayları, öksürük ve soğuk algınlığı gibi şikayetlerin giderilmesinde büyük bir rol oynar. Hangi hastalığa sahip olunursa olunsun tamamlayıcı tıptan yardım almanın kişiye hiçbir zararı olmaz. Bitki çayları özellikle kış aylarında sıklıkla kullanılmaktadır. Öksürük tedavisinde kullanılabilecek bitki çayları şu şekilde sıralanabilir. Nar çiçeği çayı, ıhlamur çayı, karabaşotu çayı, böğürtlen çayı, ekinezya çayı, ayva yaprağı çayı. Öksürük gibi insanın yaşam kalitesini düşüren rahatsızlıklarda ilk olarak bitki çaylarına başvurulur. Bitki çayı satın almaya karar veren kişi alışverişini muhakkak güvenilir siteler aracılığıyla yapmalıdır. İçeriğinde ne olduğu belli olmayan ürünler satan siteler, sağlığınızı daha büyük bir risk altına sokar. Marka çatısı altında sunduğu ürünlerin kalitesine güvenen Avansas sitesi üzerinden bitki çayı satın almak, öksürük tedavisinde kendinize yapacağınız en büyük iyilik olacaktır.